Hoş geldiniz arkadaşlar. Nostaljik dövme bakır, kırk santim çapında bakır tepside olacak kırk lira. Dekorlu lüks dokuz litre kapasiteli, kapaklı hamur leğeni çeşitleri on lira. Paşabahçe Glamour serisinden, ayaklı cam meyvelik otuz lira. Mermer desenli, dört çekmeceli mutfak organizeri elli lira. Desenli füme yirmi santimlik, altı parça kase seti yirmi lira. Relax'tan iki litre kapasiteli çelik termos altmış beş lira. Kaktüs desenli ikili sunum tabağı, on beş santim çapında fiyatı on lira. İşlemeli bakır, ahşap saplı dört fincan kapasiteli cezve otuz beş lira. Güral porselenden, tek fiyat sunum tabak çeşitleri de olacak sekiz lira. Baza altı karışık renkli beş parça hurç seti, altmış dört santime kırk beş santim ölçülerinde kırk lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Ceveseden termostatlı davul fırın iki yüz elli lira. Bambu tepsili kaşıklı, porselen baharatlık takımı yirmi lira. Dijital mutfak tartısı kırk beş lira. Şekilli, yirmi altı santimlik pankek ve omlet tavası otuz beş lira. Lavdan renkli, ikili cam reçellik takımı karma renklerde, set fiyatı beş lira. Laçtan altı parça pembe renk çay bardağı on sekiz lira. Porland'dan porselen çini desenli servis tabakları çeşitleri on beş lira. Pratik yaprak sarma makinesi, farklı renk seçenekleri ile yirmi lira. Çift taraflı vakarlı, seksen santime yüz elli santim ölçülerinde dekoratif kilim çeşitleri kırk lira. Dekoratif dalgalı doksan santim yüksekliğinde, dalgalı ayna elli lira. Keramika İknat serisinden pembe çay takımı, on iki parça altı kişilik set fiyatı kırk sekiz lira. Killi mini rattan sepet seti, karma renklerde beş lira. Bisküvi kapaklı üçlü saklama kabı seti on iki lira. Çekmeceli makyaj organizeri çeşitleri her biri on üç lira. üç bıçaklı pratik manuel rondo, farklı renk seçenekleri ile yirmi lira. Desenli pirinç süzgeci ve kulplu süzgeç sürahi, farklı desen seçenekleriyle her biri altı lira. Kütahya porselenden desenli, iki yüz elli mililitre kapasiteli sosluk çeşitleri on lira. Silikon yüz yetmiş kapasiteli, buz küpü buzluk çeşitleri farklı renk seçenekleri ile on beş lira. Metal sepetli tepsili, sekiz parça cam banyo seti elli lira. Kili hamburger model, saklama kabı on bir lira.
İki katlı ahşap standlı, saksı standı otuz lira. Deri kulplu, cam meyve sunumluk yirmi lira. Dekorlu kristal, yedi parça cam kase seti otuz üç lira. Desenli, pastel vintage düdüklü çaydanlık, bir nokta üç litre kapasiteli altmış lira. Soğutucu üniteli, iki litre kapasiteli cam sürahi yetmiş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.